Ya Allah aşkına şu puanlamadan önce Gülden ve Ramazan artık şu olayı bir çözelim mi Allah aşkına? Şimdi olay şu arkadaşlar, Ramazan bir fotoğraf gösterdi beylere. Beylerin hepsi gördü. Ve bunu Emin kaydetti ve bizimle paylaştı. Biz neden bize göstermediğini anlayamadık. Ramazan, Gülden.
Ya öncelikle şöyle, ben o gün doluydum. Yani içim dolmuştu artık ve o gün birisiyle bir şey mi paylaşmak istedim. Kendimle olan alakalı olan bir şey. O gün de Volkan'la Sergen'e gösterdim. O gün Emin abi bana niye göstermedi de çektim diyor o videoyu. Keşke söyleseydi zaten ben ona da gösterirdim. Hani abim çünkü bu kadar olay buraya gelmeyecekti. Kendi içimizde dertleşecektik ve çözecektik. Bu kadar olacaktı ama ben şunu fark ettim ondan önce. Gülden'in iki yüzlünün olduğunu fark ettim ben.
Çok ciddi bir şey söylüyorsun şu anda Ramazan.
Ya iki yüzü var.
İki yüzlü mü?
Ve nişanlısına söylüyor.
İki tane yüzü var ayrı ayrı. Ben Gülden. Yani bir öylesin bir böylesin. Ben ne oldu sana bilmiyorum. Birkaç da inanılmaz değiştim. Belki de gerçekten yüzünü gösterdim bana. Bilmiyorum.
O fotoğrafta ne vardı Ramazan?
Zahide Hanım, burada gerçekten bunun açıklanmasını hala istemiyorum. Taraftar değilim. Ve iki yüzlü kelimesi çok ağır bir kelime.
İki
İki yüzün var dedi, iki yüzlü demedi.
İki sonradan yüzün olarak toparladı.
yüzüm var dedim.
İki tane ayrı ayrı dedi. Ya ben istenmeyen bir insanım. İstenmeyen. Benden başka daha ne bekliyorsun? Ben sana zaten her şeyi anlatmamışım ki o bile burada çıkmış ortaya.
Ya Allah'ını
İstenmeyen benim, sen değilsin.
gerçekten söylüyorum. Annem bazı konuda da gerçekten çok haklıymış. Özellikle Gülden konusunda ben bugün özellikle ve dünden ve bugün itibaren kanaat getirdim. Annem gerçekten haklıymış. Gülden hakkında bir sefer daha düşündüm işte. Gerçekten de haklıymış.
Ramazan çok ciddi konulara girdin, farkındasın değil mi?
Ben bu kadar ciddi değildim bu kadar. Ya biliyorsunuz beni zaten. Hep gülerim burada, şen şakrak kavga ederiz. Barışmaya çalışırım, bir şey yaparım.
Evet, evet.
Sen mi? Hiç sesini yükseltmezsin. Kavga ederiz, barışmaya çalışırız. Nedense buraya gelirken verilen sözler beni rencide eden, istemediğim bir şey Zahide Hanım. İstemediğim bir şey burada inadıma inadıma erkekler arasında sohbet konusu olup gösterilip de Volkan'ın ve Sergen'in yaptığı yorum benim kulaklarımdan gitmiyor.
Gülden, bak şu an
Ne yaptılar? Ne dediler ya?
Gitmiyor.
Ne dediler?
bir şey söyleyeceğim.
Verilsin o an, verilsin. Verilsin o an, nasıl olduğunu gör, verilsin.
Ya verilsin ne dedi? Ya Allah'ını seviyorsan.
Verilsin, bak nasıl benimle dalga geçtiler.
Peki, bir
Ne dalgası ya?
Bırak, verilsin o an.
dakika. Hayatım dalga mı geçti? Ben hiç öyle hatırlamıyorum ama peki hatırlayalım tekrar.
Bir şey ciddi mi?
Gel gel buraya gel. Oğlum sessiz ol tamam.
Ciddi mi?
Bundan dolayı.
Ciddi mi bu?
Hep aynı el muhabbeti hep bundan dolayı işte.
Kanka ya bir şey söyleyeyim mi?
Şu an ben kilitlendim.
Abi kafayı yiyeceğim artık.
Ben bir şey diyeyim.
Her seferinde
Yani sadece şunu söyleyeceğim.
Artık
annem diyor ki işte keşke olmasaydı olsaydı diyor ama ben
Al bak o olsaydı dedi.
ben haklı. Haklı.
haksızım.
Bence sen anneni dinle. Bence.
Yani haklısın. Yani biz gerçekten bilmiyorduk ama aramızda yani
Hata yapsın, bence anneni dinle.
Ama her seferinde aynısını yapıyor.
Yok, bu muhabbet anneni dinle.
Ben vallahi de billahi yoruldum artık ya.
Evet, bizi bugüne taşıyan görüntü buydu. Emin'in görüntüleriydi bunlar.
Evet.
Tamam, alay bunun neresindeymiş bu arada? Onu bir söyle.
Ya şunu söyleyeceğim.
Yok.
Ben o gün böyle ciddi bir konu olduğunu bilmiyordum. Yani o kadar pişman oldum ki bunu çektiğim için.
Ben özellikle söylüyorum. Ben bu olaydan dolayı bu video ortaya çıktıktan beri günlerdir başımın etini yiyor. Her dakika mesaj, her dakika arıyor. Buraya geliyoruz, arkada, öne geliyoruz, ön tarafta sürekli o kimdi, o kimdi, niye açtın, niye gösterdin onu, niye bu hatırlatıyorsun, ne gerek vardı? Ya her gün hani öncesinden de sonrasında da bu olay ortaya çıktığından beri bu olay böyle devam ediyor. Ama ben bir şey söyleyeyim, artık söylüyorum kim oldu. Ben söyleyeyim, siz de kurtulun, ben de kurtulayım.
Ay söyle vallahi biz de kurtulalım Ramazan. Şiştik yani.
Söylüyorum o zaman. Ben bu saatten sonra hiçbir şekilde duramam, söyleyeyim o zaman.
Tamam. Madem ortaya döküldü, bu kadar pişman değil ve yaptığından gururla bahsediyor ya.
Ya kötü bir şey mi yapmışım?
Hemen söyle. Evet, çok iyi bir şey.
Ha bilmiyoruz ki ne yaptığını daha.
Çok güzel. Çok güzel bir şey. Hemen söyleyeyim. Ramazan'ın o fotoğrafta hayranlıkla annemin keşkeleri dediği kişi beni istemeye geldiklerinde mutfağa çekildiğimde seni istemiyorum kızım diyerek benim yüzüme yüzüme söyleye söyleye ben mavişimi istiyordum, sizi istemiyordum dediği kişi. Dediği kişi.
Oo.
Ve hala telefonunda fotoğrafı var. Eski sözlüsü.
Ya o fotoğrafın olması sebebi kalmış.
Hala ne işi var?
Hayır ya.
Hala ne işi var?
Ya.
Madem telefonunda kaldı niye gurur duya duya gösteriyorsun? Bakıyorsun demek ki.
Niye biliyor musun?
Bırak ya, bırak.
Keşke, keşke.
Bırak.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim. Vallahi ben pişman oldum Gülden. Bir şey söyleyeyim. Ben burada seni
Ramazan
Ben de çok pişman
tanıdım.
pişman ol çünkü kızı bu hale getirmesi normalmiş yani.
oldum. Her şeyi bilerek, her şeyi bilerek yanında olarak çok pişman oldum.
Hayır, hayır. Oo, kulağım patladı. Bağırma ne olur ya.
O zaman beni kışkırtma.
Bir git ya. Bir git, kulağımı patlattın ya.
Hem haksızsın hem haklı durumda olma. Yeter artık. Bu tabii ki bana saygısızlık ya. Tabii ki bana saygısızlık. Bu kızlar Allah aşkına hanginiz kabul eder ya? Bitmiş, geçmiş, gitmiş bir şeyi sizi istemeye gelen annesi bak. Sizi istemeye gelen annesi ya bak Şiva. Sana söylerim annesi ya bak sana söylerim Zeynep, Ülkü sen daha yolun başındasın.
Görüyor musun hareketlere bak. Görüyor musun? Şuna bak.
Alisa. Hanginiz kabul eder ya? Birisi bana söylesin hangisi kabul eder?
Gülden seni aldatmadım ya. Alt tarafı bir fotoğraf, ne yapıyorsun ya?
Bırak ya. Ha aldat ha aldatma. Sen benim üzerime o insanı söylüyorsun burada. Annem haklıymış diyorsun ve hala onun resmini taşıyorsun.
Sakin ol ya. Ne yapıyorsun ya?
Peki Gülden, Gülden, Gülden bir sakin ol.
Kaç gündür söylemiyorsun bir şey. Sildi mi? Sildi mi şu an? Söylesin.
Sakin ol.
Hayır, hala duruyor. Bile bile.
Bu saatten sonra silmem zaten.
Gülden, ben bir şey söyleyeceğim.
Silme zaten.
Bu yüzden nişanlısınız bazı şeyleri düşünmek için. Fakat Gülden'in tepkisi haklı mı? Bence haklı. Şimdi anlıyorum haklı.
Ya Allah'ınızı seviyorsanız Zahide Hanım.
Bırak Ramazan, sen bir kızla nişanlanmışsın, artık eskisini telefonda taşımak ne demek? Belki telefonda değildi, belki internetteydi ama şimdi buradaki konuşma tam yerine oturuyor.
Ya.
Gülden işimi daha iyi anlıyorum.
Emin abi eserinde gurur duy.
Ama bunu kendi aranızda çözmek zorundasınız. Peki arkadaşlar, puanlara geçiyorum şimdi. Gülden ve Ramazan çifti pazartesi yarıştılar ve puanlara geliyorum. Bir tane biriniz var. Bence çok güzel bir masaydı. Fakat bir puan eksik kalmadı nazar boncuğu olarak bence. Volkan 3, Zeynep 3, Yiğit 3, Sergen 3. Alisa, Emin ve Şiva kaç vermiştir?
4.
4. Alisa 4, Emin 4, Şiva 4. Kim kaldı?
Ülkü.
Ülkü kaldı ve Ülkü 1.
Ay, daha yeni gelir gelmez.
Helal olsun ya Ülkü. Vallahi dakika bir gol bir yani.
Ben söylemiştim ama size beni hayal kırıklığına uğrattı o menüde.
Tamam ayakını uzattım. Benim sana verdiğim puanı bakınca utanırsın belki biraz.
Hak ettiniz, ne yapabilirim? Hak ettiğiniz puanı verdim yani.
Doğru.
Peki göreceğiz bakalım Ramazan size kaç vermişti. İkinci gün Alisa Sergen Akyüz çifti yarıştı ve puanları Gülden 3, Ramazan 3, Ülkü 2, Yiğit 2, Zeynep 3, Emin 4, Şiva 3, Volkan 3 puan verdi. En yüksek puanınız Emin'den geldi.
Teşekkür ederim Emin abi.
Teşekkür ederiz. Herkese teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gülden ve Ramazan toplam masa puanınız 25. Alisa Sergen toplam masa puanınız 23. Ve geçiyorum. Ülkü Yiğit bu hafta yeni başladılar ve hızlı bir giriş yaptılar. Hatta Ülkü ikinci gün altını aldı bile ve Yiğit'in de söylemleri çok enteresan geldi bize. Hatta Zeynep ilk defa kendisiyle kıyasladı birisini, yorumlarını. Puanlarınızı açıklıyorum. Gülden 2, Ramazan 4, Alisa 2, Zeynep 3, Emin 5, Şiva 3, Volkan 2. En yüksek puan Emin'den geldi. Kimi saymadım?
Ben.
Sergen 1.
Bence şu an ben 1 verdim diye arkadaşlarımın beni alkışlamasını beklerdim.
Neden bir?
Çünkü onlar yeni geldi
Neden bir?
Helal olsun.
diye bu puanı vermedi.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Yeni geldi naziklik olsun dedi.
Neden?
Ama bende acıma, acıma yok. Kusura bakmasınlar, o menüye bir puandan fazlasını hak etmiyordu. Emin abi de size neden 5 verdiğini açıklasın arkadaşlar.
Gerçekten Emin sen niye 5 verdin?
5'te 1 arasında dağlar kadar fark var farkındaysan.
Hayır, niye açıklaması var.
Şimdi tamam.
Asla 5'lik bir masa değildi o yani.
Ben de biliyorum beşlik olmadığını. Hatta oraya şöyle bir not yazmıştım. Yiğit kim bir şey söylese Yiğit herkese şu lafı kullandı.
Haksızlık yaptınız kesinlikle.
Gününe oynuyorsun, gününe oynuyorsun, gününe oynuyorsun. Ben de oraya not yazdım. 5 yazdıktan sonra size avans verdim diye not bıraktım.
Şu an duygulanmam lazım ama yani yapacak bir şey yok. Sen gerçek puanını vermişsin.
Al işte bak.
Ben
Teşekkür bile
O yüzden
5 için çok teşekkür ederim.
yok yani.
Sizin de tamamen kıskanarak o biri verdiğinizi düşünüyorum.
çok teşekkür ederiz.
Ha bu arada Ülkü ve Yiğit masa toplam puanınız 22 idi.
Zeynep Emin Gültekin çiftinin puanları. Gülden 2, Ramazan 3, Alisa 3, Sergen 4, Ülkü 2, Yiğit 3, Volkan 2, Şiva
5 mi?
Zeynep hazır mısın?
Hazırım.
5.
Gerçekten mi?
Ya Şiva var ya.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Şiva.
Şiva senin damak zevkin yok.
Ya herkes bütün tabağını bitirdi. Puanlara gelince yine adaletsiz oluşunuz beni yine şaşırtmadı yani. O kadar wow dediniz, kurabiyeleri götürdünüz, her şeyi götürdünüz, donutlar efsane olmuş dediniz. Sosuma kadar, marmelatıma kadar hiçbirini hazır kullanmadım, kendim yaptım. Bu mu yani puanlarınız?
Ya sen güzel puan aldın zaten, neyinin hesabını soruyorsun? Kimse sana vermedi.
2 vermiş Gülden. Volkan 2 vermiş.
Verdi sanki.
Ben daha güzel puan bekliyordum.
Sen güzel puan aldın zaten.
Yani bu haftanın en iyi menüsü bendeydi.
Hak ettiğin puanı aldın işte Zeynep.
Ve peki masa toplam puanınız Emin ve Zeynep toplam 24.
Senden çok aldım en azından.
Bugün Şiva ve Volkan yarıştılar. Ne yazık ki Şiva'nın başına ciddi bir talihsizlik geldi. Ve Gülden 2, Ramazan 3, Sergen 2, Yiğit 2, Zeynep 2, Emin 3. Kimleri okumadım?
Alisa.
Ülkü ve Alisa. 1.
İkisi de.
Evet.
Sisterlar, tebrikler.
Sinirden sadece gülürüm burada.
Şiva -1 olsa -1 verirdim.
Hak ettin Şiva, kusura bakma. Ben dedim sana, ben seni artık Gülden, Zeynep, ben gibi göreceğim dedim. Bundan sonra da öyle olacak. Sen hak ettin bu puanı. Ben ilk defa daha burada bir veriyorum ve o ilk kişi de sen oldun.
Peki arkadaşlar.
Biraz adalet olsun.
Arkadaşlar toplam masa puanı Şiva ve Volkan'ın 16. Ve haftanın...
Vallahi tahmin ettim.
16.
Evet, 16.
Tahmin ettim, 16 dedim.
Şimdi haftanın birincisine geleceğiz.
Tahmin ettim.
Beşinciden başlayacağız. Hepsini açıklayacağım. Haftanın birincisi birazdan belli olacak. Ve biliyorsunuz bugün cuma. Tamam mı devam mı diyorum her cuma. Fakat ben daha bu soruyu sormadan bir çiftim gitmeye karar vermiş. Hangi çiftim? Buyurun izleyelim.
Hayatım, kararlı mısın? Gitmeye kararlı mısın gerçekten?
Artık ben yarışamam burada. Yemekler hepsi yandı.
Bir poğaça yandı diye mi?
Evet yandı.
Allah aşkına yapma şöyle ya.
Bitti, gidiyoruz. Gerçekten artık hiçbir şey umurumda değil. Burada o kadar şey yaptım. O da yandı. Kızlar artık dalga geçecek 40 yıl benimle. Gel bu altınlardan ne yapacaksan yap. Gel.
Tamam mı hayatım? Tamam. Seni zorla tutacak değilim. O kadar emek verdim. Yani yapacak bir şeyim yok. Sen öyle istiyorsan ben burada tek duracak halim yok. Zahide Hanım bugün sorduğunda tamam deriz. Bitiririz yani. Yapacak bir şey yok.
Evet.
İstemiyorsan biter.
Birazdan tamam mı devam mı diye soracağım çiftlerime. Hala vaktiniz var. Siz bilirsiniz tabii ki. Yani giderseniz biz sizi çok özleriz ama son karar sizin.
Zahide Hanım, ben net karar verdim. Zaten bu puanları da gördü, artık burada durmak istemem.
Hayatım geçen hafta da birinci sendin yani.
Evet ama gidiyoruz. Yapacak bir şey yok artık.
Peki yapacak bir şey yok. Haftanın beşincisi. Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'de bu hafta onlar beşinci oldular. Öyle ki gitmeye karar verdiler. Şiva ve Volkan çifti. Ben onlara 5 verdim. Ve haftanın dördüncüsü oldular. Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'de. Onlar bu hafta dördüncü oldu. Ülkü ve Yiğit Çetin çifti. Aslında çok iyi başladınız. Ama hiç belli olmaz bu işler. Siz de yavaş yavaş hatta hızla alıştınız programa. Ve haftanın üçüncüsü Yeşil Zarf'ta geliyor. Alisa Sergen Akyüz çifti haftanın üçüncüsü oldular. Sıra geldi birinci ve ikincime. Evet. Buyurun. Zeynep ve Emin, Ramazan ve Gülden çiftini buraya davet ediyorum. Ya galiba program başladığından beri bu kadar hüzünlü bir son olmadı. Çünkü şu anda aslında finalde olan iki çiftimin de suratlar beş karış. Emin'de üzgünüm suratı var, pişman. Keşke o görüntüyü çekmeseydim. Zeynep hayırdır Emin suratı var. Gülden, yani bir an önce Ramazan'ın yanından kaçıp gitmek istiyor gibisin. Ramazan da içinden annem diye geçiriyor herhalde. Allah'ım bugün gerçekten enteresan bir final yani. Peki ama final sonuçta altınları vereceğim yani. Ya siz alacaksınız ya siz alacaksınız. Ha biraz bir mutluluk gösterin bana yani.
Alsak da
O kadar altın veriyorum ya. Ben kendimi kötü hissedeceğim yoksa.
Zahide Hanım, mutlu olacak bir hal kalmadı ki. Yani kazansak da mutlu Devam edecek ne halimiz kaldı?
Ama bir şey söylüyorum. Bunun da sebebi sizsiniz yani. Eğer burada bir mutsuzluk varsa kimse bir şey yapmadı. Gelip de izleyicim burada size müdahale etmiyor. Siz kendiniz yapıyorsunuz ne yapıyorsanız.
Aynen.
Hazır mısınız?
Hazır.
Haftanın birincisi geliyor. Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'de haftanın birinci çifti.
Gülden ve Ramazan çifti oluyor.
Gerçekten kendimi alkışlıyorum.
Şahane Zahide Yetiş'le başlıyor hadi Mutfak Bahane, Mutfak Bahane.
Zeynep Emin çok yakındınız, bir puanla kaybettiniz. Sizi de tebrik ediyorum.
Evet.
İkinci olmak da güzel bir şey. Neticede finaldesiniz.
Yine de gel, tebrik edeyim.
Ne olursun ya, ne olursun Gülden. Ne olursun.
Hem suçlu hem güçlü.
Sen bilirsin.
Çok ayıp yapıyor ya, çok ayıp.
Hem suçlu hem güçlü ya.
Şimdi ben bunu vereceğim de.
Gerçekten inanamıyorum.
Nasıl vereceğim bilemedim yani.
Ben takarım. Ben sonuçta o kadar...
Ramazan tak bari yani kıza.
Hayır. O saatten sonra ben de istemiyorum. Bu zamana kadar kendimdim.
Tamam ver tak.
Hayır, istemiyorum. Sen benim sana tebrikimi bile kabul etmedin.
Ay hiç böyle bir final yaşamadık bugüne kadar. Çok enteresan bir final oldu. Peki arkadaşlar bunu sormak zorundayım. Tamam mı, devam mı? Alisa ve Sergen. Tamam mı, devam mı?
Eğer Zahide Hanım müsaadeniz olursa bir hafta daha önümüzü görmek istiyoruz. Bu hafta pek altın alamadık. Biraz daha altın alıp altınlarımızı yükseltmek istiyoruz.
Nasılsa 86 alacağım diyen bir sözüm vardı.
<laughs> Bence de. Peki güzel, iyi oldu böyle. Ayrılmanızı istemiyorum ben de. Ve Zeynep, Emin, tamam mı, devam mı?
Teşekkür ederiz.
Ben gittiği yere kadar gitmek istiyorum. Devam diyorum.
Peki. Ülkü ve Yiğit, haftanın en yeni çifti sizsiniz. Tamam mı, devam mı?
Biz buraya herkesi elemeye geldik. Eleyene kadar da devam.
Ha bravo. Sonunda yeni gelen bir çiftimiz kalmaya karar verdi.
Yeni gelen bir çiftimiz, evet.
Tebrikler.
Korkup kaçmadılar, hayret.
Peki, hayır, evet korku. Ben Yiğit'ten bekliyordum. Hani Ülkü söylese bile Yiğit'in kaçmayacağını düşünüyordum zaten. Peki, en son Şiva'ya ve Volkan'a soracağım. O yüzden size sormak istiyorum. Ay, beni de heyecanlandırdınız. Ramazan ve Gülden. Tamam mı? Devam mı?
Onca zaman sonra hakkım yenmedi. Üçüncü altınımı da kazandım. Çeyreklerde de hala birinci benim. Şu anda büyük ödülde de birinci benim. Yani buranın birincisi benim. Tabii ki de devam edeceğim.
Peki.
Hayır.
Aa.
Nasıl?
Nasıl hayır?
Zaten bana sormadınız.
Yani ben çift olarak düşünüyorum sizi.
İkimiz yok, çift olarak kendi başına bireysel karar verdi. Zaten biz devam etmek istemiyoruz. Ben devam etmek istemiyorum artık.
Aa. Aa.
O kadar şeyden sonra benim tamam dediğimde
Hayır hayır tamam. Hayır hayır. Gülden tamam uzatmıyorum. Ben yok.
ya nasıl böyle bir şey yapabilirsin?
Yokuz artık. Ben artık
Yapma.
Ramo.
Gülden ben artık sana devam edemem. Çok samimi söylüyorum. Bunun üzerine bu kadar kaosun, bu kadar olayın üzerine ben...
Yapmayın.
Hayır.
Yapmayın,
Ramazan, emin
Ben yapamam.
saçmalamayın.
misin?
Gerçekten emeğime şu anda her şeyi çöp etti.
Eminim. Ben eminim.
En başında gelirken şu an ya bak diyorum ki birinciyim ya, her şeyle birinciyim.
Gülden bitti tamam.
Saçmalama.
Bitti. Ben bu arada sadece bu bitmedi. Tamam mı? Ben gözden geçireceğim ilişkimizi artık.
Aa.
Tamam mı?
Sinirliyken konuşma Ramazan.
Şimdi hayır. Emin abi
Bir
Sakinleş önce.
vallahi bak
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sinirli kalkma.
Lütfen, lütfen.
vallahi içimde konuşmuyorum bak.
Mehmet Emin, lütfen. Zeynep, lütfen bir dakika, evet.
Bu programa gelmiyorum. Bu saatten sonra şuradan çıktığımız an itibariyle de ilişkimizi sorguluyorum artık, tamam mı?
Aa.
Ramo yapma.
Olur olmaz bilmiyorum artık. Ya bitti ya kalacağız. Ama ben...
Zaten bu zamana kadar ben sorgulamadığım için
Öyle bir şey yok ya.
Tamam.
pişmanım o kadar şey. Ben uğradım, tamam.
Okey tamam süper tamam.
Tamam, tamam.
Tamam bakarsın.
Şu an beni şok ettiniz.
İnanmıyorum, saçmalamayın.
Tamam. Yani istenmiyorsam tamam.
Ya hiç böyle bir şey beklemiyordum sizden. Ben de zannediyorum ki Gülden tamam dedi, Ramazan'da bir şey söylemez ve devam ederiz.
Devam etmiyoruz.
Ramazan,
Devam etmiyoruz zaten.
Ulan her şeye ben sebep
Emin misin?
Ben sizleri çok seviyorum.
oldum.
Arkadaşlar çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Tamam. Zahide Hanım madem bu herkes haklı, haksız olarak gördü. Bu saatten sonra artık ağzımla kuş tuttum, yaranamadım.
Hı hı.
Bundan sonra sen de ağzında kuş tutsan bana yaranamayacaksın. Devam mevam etmiyoruz. Bu yüzüğü de ben
Ay Gülden yapma. Yapma.
Yapmayın.
Sakin. Sakin hayatım, ne yapıyorsun?
etmiyoruz. Tamam bitti.
Hayır, sakin.
Programa da devam etmiyoruz. Düşünecekmiş ya. Ben de sonuna kadar düşüneceğim. Her şeyim de benim yanımda olmadılar. Hiç istenmedim. Çeyizinde istenmedim, şeyinde istenmedim. Mavişini gözden geçirsinler ailesiyle.
Ya yeter artık ya. Yeter tamam yeter. Ne yapıyorsan yap ya. Ben artık bittim. Ben tükendim.
Mavişini gözden geçirsinler.
Ben artık seni duymak istemiyorum. Kulağım artık burası var ya felç oldu. Ben duymak artık istemiyorum seni. Ben istemiyorum.
Yapma Ramazan ya.
İstemiyorum ben de. Ben de seni duymak istemiyorum.
Bağıran sensin Gülden.
Sakin olun.
Bitti, tamam
Bağıran sensin bana.
Sakin olun.
bitti.
Bir dakika.
Bitti.
Hayır bak. Böyle zamanlar en tehlikeli zamanlardır. En kötü sözlerin söylenildiği zamanlardır. Geri dönüşü olmayan zamanlardır. Bir sakinleşmenizi tavsiye ediyorum. Tamam mı? Gülden ve Ramazan. Sakin olun. Programı boş verin. Tamam mı? Ama dışarıda lütfen ilişkinizi gerçekten gözden geçirin ve yapılacak bir şey varsa da
Gerçekten geçireceğim.
Gerçekten geçireceğim.
yapın. Yani bu kadar kolay vazgeçmeyin birbirinizden.
Gerçekten gözden geçireceğim.
Ben o kadar çok yapmaya çalıştım. Bu saatten sonra yapmayacağım. Yapması gerekenler yapacaksa belki. Onun dışında istemiyorum.
Peki. Allah Allah. Ben Şivalardan bekliyordum ya. Şimdi bir de onlar da giderse biz baya baya... Yani aynen. Peki ne diyebilirim ki? Ama sakin olun ve birbirinize kötü şeyler söylemeyin. Tamam. Olabilir. Peki. Ve Şiva Volkan. Volkan ağlıyor musun sen? Ya tamam gitmeye de karar verebilirsiniz de yapmayın böyle yani. Soruyorum. Şiva ve Volkan tamam mı? Devam mı?
Öncelikle Gülden ve Ramazan için çok üzüldüm.
Evet.
Ama rekabet ve verilen bir söz var.
Bari siz gitmeyin.
Ve bir yarışmadayız. Ben bir söz verdim. Onu tutmak zorundayım.
Hayatım o sözü bana vermedin. O sözün geçerli olacağı an şu an. Şu an her şeyi söyleyebilirsin Şiva.
Şimdi yeni karar verdim.
Hı.
Güldenler gidiyorsa devam etmek istiyorum.
Volkan da bunu ilk defa duyuyor herhalde.
Gerçekten.
Gülden'e sarılmak istiyorum. Zahide Hanım, tutamayacağım kendimi.
Ben de Volkan'a satacağım.
Bu kız kendini nasıl tutuyor bu kadar ben bilmiyorum. Gerçekten çok üzüldüm.
Ya yapacak bir şey yok.
Biz bir aile olduk burada. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Seni çok seviyoruz.
Aynen öyle, aynen. Zeynep gel, Şiva gel.
Keşke arkandan nar kırabilsem ama çok üzgünüm.
Ay Şiva, sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hak ettik. Kır. Narı kasayla kır Şiva.
Olan oldu artık. Yapacak bir şey yok. Dayanamıyorum artık. Ne yapayım yani?
Gülden'cim, her şeyin hayırlısı.
Yapamıyorum. Gülden'e de yapamıyorum. Burada da sürekli kavga ediyoruz. Daha kötü oldu.
Ben de öyle diyorum.
Yani gerçekten hayat insana ne getirir ne götürür belli olmaz. Her ikiniz için de hayırlısı olsun.
Kesinlikle inşallah.
Ramazan, bu dileklerim senin için de geçerli. Ama ben şunu söyleyebilirim yürekten. Çok maharetli, çok becerikli bir kızsın.
Çok teşekkür ederim.
Rabbim yüzünü güldürsün.
Amin.
Ramazan sen de öyle. Yani inşallah bu kararınızdan dönersiniz ve burası sizin aileniz, eviniz. İstediğiniz zaman geri gelebilirsiniz.
Zaten hiç istemiyordum ama istemeye istemeye gitmek o kadar her şey güzelken çok zoruma gitti.
Yani. Of, bugün ne kadar zor bir gün oldu böyle arkadaşlar. Vallahi kapanışı da çok yapamayacağım, kusura bakmayın. Size güzel bir hafta sonu diliyoruz ama biz biraz düşüneceğiz. Ne yazık ki çok sevdiğimiz bir çiftimizi gönderiyoruz. İnşallah hayırlısı olsun onlar için ve bizim için. Sizi çok seviyoruz efendim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları. Günün çifti Gülden ve Ramazan alkışlarla geliyor.
Gülden Baş ben. Bir yıldır birlikteyiz, bir aydır nişanlıyız.
Merhabalar, adım Ramazan Öztürk. Buradan kazanacağımız altınlar düğünümüzde takacağımız ilk altınlar olsun istiyorum.
Benimle evlenir misin?
Evet! Ne derseniz söyleyin, biz evleneceğiz. Bu kadar. Bu kadar rahat bırakın. Bitti yani bu.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.